Mimar Sinan yapıtlarından depreme karşı hangi önlemleri alıyordu? Bununla ilgili biraz açıklamaları e, burada verelim. Dünya tarihinin en büyük mimarlarından olan Mimar Sinan'ın eserleri asrın felaketinde de meydan okudu. Hatay Mimar Sinan tarafından bin beş yüz yetmiş dört yılında hacı ve ticaret kervanlarının konaklanması için yaptırılan Payas Okulu Mehmet Paşa Külliyesi ile Kanuni Sultan Süleyman'ın bin beş yüz elli üç Mısır seferi sırasında yaptığı Belen Kanuni Külliyesi son depremde de ayakta kaldı. İşte büyük ustanın yapıtlarından depreme karşı aldığı önlemleri şöyle sıralayabiliriz. Büyük usta Mimar Sinan'ın yapmış olduğu eserler onlarca yaşanan depreme rağmen günümüze kadar sağlam bir şekilde gelmeyi başarmıştır. İşte büyük ustanın yapıtlarından depreme karşı aldığı önlemler. Mimar Sinan'ın eserlerinden örnek verecek olursak Süleymaniye Camii'yi inceleyebiliriz en güzel bir şekilde. Mimar Sinan'ın Süleymaniye Camii'nin duvarlarını tıpkı Şehzade Camii'nde olduğu gibi Roma betonundan dört kat daha dayanıklı bir harçla yükselttir. Ancak Şehzade Camii'nin kubbesi otuz yedi metre yüksekten Süleymaniye'nin kubbesi elli dört metre yüksekliğe ulaşacaktır. Mimar Sinan böyle bir bütünlüğe ihtiyaç duyduğu sağlamlığın yapının en küçük, e, en küçük birimi duvar ögüsünde saklı olduğunu biliyordu Mimar Sinan. Mimar Sinan'ın dehası zaten bugün yine aynı şekilde depreme dayanıklı olsun, mimari sanat yapısıyla birlikte olsun kendini yine kanıtlandı ve kendini bize ne kadar, özellikle mimari yönünden ne kadar üstün bir yeteneğe sahip olduğunu gösteriyor Mimar Sinan. Yani Mimar Sinan'ın klasik Horasan harcının içinde kil ve kum karışımından elde edilen agrega bulunur ve yapıya sertliğini kazandırır. Ee, Mimar Sinan özellikle dolgu malzemesi olarak da kireç ve su kullanmaktadır. Ee, karbonlaştırmayı hızlandırmak ve esneklik kazandırmak için organik bileşenler kullanılmaktadır. Bunlar o çağlarda bulunabilen peynir, süt, pamuk ve yumurta akıdır. Mimar Sinan ise kendi harcında proteini daha fazla olan deve kuşu yumurtasının akını e, kullanmıştır. Mimar Sinan Roma betonu olarak bilinen ve volkan tüfünden yapılan bir harcı da biliyordu bu dönemde. Bu harcın kükürt oranı fazla olduğu için tutumunun da fazlaydı. Fakat volkan tüfü Anadolu'da kolaylıkla bulunan bir malzeme değildir bu dönemde.
E, Mimar Sinan'ın zaten e, yaptığı bütün tarihi eserler günümüzde ulaşabilmenin en büyük sırrı işte bu kullanmış olduğu harçlardan mevcuttur. Yine bu konuyla ilgili Mimar Sinan özellikle soğan ekleyerek iki, e, binalarda ve yapılarda iki kat daha dayanıklı bulmuştur. Mimar Sinan işte bu e, sonuçlarla birlikte Mimar Sinan'ın dehası devreye girdi ve harcı soğan e, harcına da ayrıca soğan eklemiştir. Yani doğal kükürt bileşeni işte bu özel karışım sayesinde klasik Horasan harcını neredeyse iki kat dayanıklı güzel bir harç elde etti. Mimar Sinan Opus Cammentitum denilen Roma betonundan farkındaydı. Muhtemelen bu efsanevi harçla ilk kez çocukluğun geçtiği Kayseri'de büyük ihtimalle tanışmıştır ve burada bu harçla birlikte farklı tecrübeler kazanmıştır. Mimar Sinan kurşun kentlerde birbirine bağlayan kesme taşlar olası bir sallantıda da hareket eder ve bunu özellikle farklı ülkelerde de bu Mimar Sinan'ın bu yapıt eserlerini inceleyerek örnek aldıklarını da biliyoruz. Ee, yine Mimar Sinan özellikle yema taştan oluşan dev yapı antisismik bir davranışı da göstermektedir bu yapılarıyla birlikte. Özellikle Tokyo'daki gökde, gökdelenlerinde kullanılan hareketli eklemlerden beş yüz yıl önce Mimar Sinan depremine dayanıklı bir yapı tasarlar. Mimar Sinan depreme karşı aldığı önlemlerden bir tanesi de döner sütunlardır. Bu sütunlar Şemsi Paşa Camisi'nde de görülebilmektedir. Sütunlar döndüğü sürece binanın statiğinde bozulma yoktur demektir.